Bilinmeyen bir cüzdandan, Michael Saylor'ı taklit eden dolandırıcıların cüzdanına 100 bin dolar değerinde Bitcoin gönderildi. Kripto para ekosisteminde bu tarz dolandırıcılıklar sıklıkla yaşanıyor. Daha önce de Elon Musk gibi dünyanın önde gelen isimlerini taklit eden dolandırıcılar binlerce dolarlık Bitcoin ele geçirmişti. Bu durumun en son örneği kısa bir süre önce gerçekleşti. Michael Saylor'ı taklit eden dolandırıcılar, önde gelen iş adamı taklit ederek onun adına sahte bir çekiliş düzenledi. Bu cüzdan adresine anonim bir cüzdandan 2 Bitcoin gönderildi. Ünlü isimlerin adına açılan sahte hesaplarla gerçekleştirilen kripto para çekilişleri, sektörde en çok bilinen dolandırıcılıklardan biri. Öyle ki dolandırıcılar, cüzdanlarına gönderilen kripto para miktarının iki katını göndermeyi vaat ederek aldatmacalı kampanyaları teşvik ediyor. Bu dolandırıcılığın kurbanı olanlar maalesef hiçbir şekilde gönderdikleri bitcoinleri geri alamıyorlar. Bu teklif kulağa gerçek olamayacak kadar iyi gelse de ne yazık ki kripto para piyasasında birçok yatırımcı bu tuzağa düşüyor. MicroStrategy'nin CEO'su ve önde gelen bir Bitcoin savunucusu olan Michael Saylor, kripto endüstrisindeki en popüler isimler arasında yer alıyor. Bu nedenle, dolandırıcıların bu tür dolandırıcılıkları teşvik etmek için adını sık sık kullanması şaşırtıcı değil. Saylor'ın durumu biraz daha endişe verici. Kötü aktörler, şirketinin ve kişisel bakiyesinde milyarlarca dolarlık Bitcoin bulunduğunu ve adresine gönderilen tüm Bitcoin'leri ikiye katlayacağını iddia ederek milyarder iş adamının adını kullanarak web siteleri oluşturmaya devam ediyor. Dolandırıcılıkla ilgili en son tespit edilen sitelerden biri Aralık ayı boyunca açık kalmaya devam etti. Bu cüzdana şimdiden 650 bin dolar değerinde Bitcoin gönderildi. Bilinmeyen bir varlık, dün dolandırıcılıkla ilgili adrese yaklaşık 100 bin dolar değerinde 2 BTC gönderdiği için belirli bir işlem dikkat çekti. Daha önce, bu tarz dolandırıcılıklar hakkında Kasım ayında uyarılarda bulunulmuştu. Öte yandan uyarılara rağmen bu cüzdana bir aylık süreçte 42 farklı işlemde 1 milyon doların üzerinde para gönderildi. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.